Selam arkadaşlar. Kanarya beslemek daha kolay olsun diye. Ben ve kanaryalarım zımba gibi karşınızdayız. Birazdan bir deneme yapacağız. Karşınızda gördüğünüz ince tüy bakıri kanarya erkek. Hemen sol tarafta da bakıri dişi kanaryamız var. Bu da kalın tüy. Yanına atacağım şimdi erkeğin. Birbirlerini ilk kez görüyorlar. Kavga etmediler. Bu iyiye işaret. Dişi kanaryanın altına baktım. Dişi hazır. Erkek zaten günlerdir hazır. Deli gibi ötüyor. Birkaç gün sonra son durumları belli olur. Canlı yayında çiftleşmelerini yakaladık. Bu takımda bir sorun yok arkadaşlar. Erkeğin hareketlerini görüyor musunuz? Birkaç gün sonra yuvalığı koyarsam dişi kanarya acil olarak yuva yapmaya başlayacak. Şimdi bile koysam yapar ama çok erken. Bir sorun olmadığını görmek güzel. Şimdi bir dişi kanaryamızı daha koyalım bakalım. Ne olacak? Bu da kırmızı kalın tüy erkek kanaryamız. Yukarıda da bir tane kalın tüy var. Elimde burada ince tüy bir kırmızı var.
Alt taraftaki daha kızgın. Bir atalım bakalım yana ne olacak. Dişi hazır durumda. Atla, atla güzelim. Aferin sana. Bu işte olacak gibi. Dişi bıcırdamaya başladı bile. Kameradan biraz ürktükleri için tedirgin oluyorlar. Burada da yine kavga etmemeleri iyiye işaret. Yukarıda hareket devam ediyor. Yeter artık. Benim eşim nerede diye bağırıp duruyor bu ince tüyü kırmızı. Tamam, tamam. Sakin ol, heyecanlanma yavrum. Buradaki çiftimiz biraz yalnız kalmak istiyorlar. En iyisi onları baş başa bırakmak. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar da abone olursa çok iyi olur. Hoşça kalın arkadaşlar.